Arkadaşlar şimdi Büyük Selçuklu Devleti'ndeki saray görevlerine bakalım, tamam mı? Buradan soru gelebilir. Ara sıra böyle kavramlar sorabiliyorlar. Dikkat edin, tamam. Genellikle kelime tahlili yapın. Ee, Türk İslam Devletleri'nde aşağıdaki saray görevlerinden hangisinin eşleştirmesi yanlış yapılmıştır? Ne yapar? Yazar karşısına tanımını verir. Hangisi yanlıştır diye sorar. Arkadaşlar Hacip dediğimiz kişi danışman, yani hükümdarın danışmanıdır. Birisi hükümdarla görüşmek istediğinde Hacip'le görüşmek zorundadır. Hacip hükümdarın randevu defterini tutar. Böyle diyelim. Halk ile hükümdar arasındaki ilişkiyi düzenler. Emiri Çeşniger, hepsi hükümdarla ilgili bu arada. Emiri Çeşniger, çeşni yemektir. Hükümdarın yemeklerinden sorumludur. Emiri silah, hükümdarın silahlarından sorumludur. Emiri ahur, hükümdarın atlarından sorumludur. Emiri alem, alem bayrak, devletin bayrağı sancağından sorumludur. Abdar, su döken, absu arkadaşlar hükümdarın temizliğinden sorumludur. Yani abdest alırken su döken kişidir. Emiri şikar, şikar av demektir arkadaşlar. Hükümdarın av silahlarından, av köpeklerinden sorumludur. Camedar, came giysidir. Hükümdarın ve ailesinin giysilerinden sorumludur. Emir candar, candar korumaktır. Sarayın güvenliğinden, hükümdarın korunmasından sorumludur. Hansalar, arkadaşlar hansa mutfak demektir. Mutfak hizmetlerinden sorumlu olan kişilerdir. Şarabdar has, şarap içecek demektir. Has padişaha, hükümdara ait, hükümdarın içeceklerinden sorumludur. Arkadaşlar emir meclis, hükümdarın bir yere gittiğinde veya birileri hükümdara geldiğinde ona ait olarak düzenlenmiş ziyafetlerden sorumludur. Hükümdarın ziyafet törenlerinden sorumludur. Serhenk ise hükümdar bir yere gittiğinde onun yol güzergahını belirleyen, yol güzergahında güvenliğini alan ve teşrifatını yapan kişiye biz serhenk ismi veririz. Saraydaki görevliler bunlardır, unutmuyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Türk İslam Devletleri'nde yine önemli kavramlara devam ediyorum. Sorumuz şu: Türk İslam Devletleri'ndeki aşağıdaki kavramlardan hangisi yanlış açıklanmıştır? İki, iki slaytı birden değerlendirin. Arkadaşlar yuruş vezir. Karahanlı'da vezirdir. İslam öncesinde neydi? Aygucuydu, hatırlayın. Melik, hükümdarın oğlu, hanedan sülalesinin erkek evladı. Genellikle melik eyalete, eyaletlere vali olarak atanır. Bunu yönetene ne diyoruz? Bunu eğitene ne diyoruz biz arkadaşlar? Atabey. Tamam mıdır? Unutmuyoruz Melik'e. Amit arkadaşlar eyaletlere ya da vilayetlere, eyalet ya da vilayetlere atanan sivil validir. Amit sivil vali. Şıhne yine aynı mantık. Eyaletlere ve vilayetlere atanan e, askeri, askeri vali. O zaman eyalet valisi meliktir.
Onun altında sivil vali Amit, askeri vali Şıhne vardır. Amil arkadaşlar, amil dediğimiz kişi eyaletlerde mali işlerden sorumlu olan kişidir. Yani vergileri, vergileri düzenleyen kişidir. Bunu da unutmuyoruz. Muhtesip ticari hayatı düzenleyen kişidir. Yani bugünkü anlamda zabıt olarak değerlendirebiliriz. Kadı yargı işine bakar. O zaman Türk İslam devletlerinde kadılık makamı var. İslam öncesinde yoktu kadılık. Doğru mu arkadaşlar? En berrak bu İslam hukukudur kadılık. Ulak haberci, haberci, Kadil Kudat, kadıların kadısı. Arkadaşlar diğer bir ifadeyle Adalet Bakanı'dır. Bugünkü Adalet Bakanı Osman'daki kaz askerdir. Kaz asker. O zaman Kadil Kudat'ın Osman'daki karşılığı ne? Kaz asker. Adalet Bakanı'dır. Fakat arkadaşlar şer'i hukukla ilgilenir. Emir-i Dat ise örfi hukukla ilgilenir. O zaman şer'i ve örfi hukuk var İslam, Türk İslam devletlerinde. Örfi hukuk Orta Asya'dan getirdiğimiz, şer'i hukuk ise İslam. Osmanlı'da bir hukuk daha olacak. O da fethedilen topraklardaki eski uygulamalar. Üç tane. Üçledim bak. Külliye dediğimiz kurum ise ortasında caminin bulunduğu yapı topluluğudur. O yapı topluluğu içerisinde han, hamam, e, kütüphane, misafirhane, medrese bulunur. İmaret. İmaret aşevi demektir arkadaşlar. Yani ihtiyacı olanlar her gün ücretsiz sabah, öğlen, akşam üç öğün yemek yiyebilirler. Bunların hepsi sosyal devlet anlayışıdır. Darüşşifa, hastane, maristan, darüşşifa, şifahane, merdahane, bunların hepsi hastane anlamına gelir. Her türlü tedavinin yapıldığı yerlerdir. Darüşşifa, maristan aynı söylemiştim. Ribat arkadaşlar kervansaray. Kervansarayların Türk İslam'daki ta Emevilerden kalmadır bu. Adı Ribat'tır. Türbe ve kümbet mimarisi ilk defa Selçuklular'da ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Karahanlı Gazneli döneminde yoktu. İlk önce Selçuklular'da ortaya çıktı. Daha sonra onlarda da ortaya çıktı tabii ki. Türbe ve kümbet dediğimiz kurumlar devlet ve din büyüklerinin mezarlardır. Yani türbe ve kümbet anıt mezardır. Ee, böyle şeyin Uygurlar Türk üçgeni yapmıştı ya, hani yerleşik hayat mimaride Türk üçgenini icat eden Uygurlardı. E, Türk İslam dünyasında da Selçuklar'da Uygurların bu Türk üçgen mimarisi türbe ve kümbet mimarisinde kullanılmıştır arkadaşlar. Türbe ve kümbet devlet ve din büyüklerinin mezarlarına verilen isimdir. Bunları da asla unutmuyoruz.